Bir şey yapmanın, bir yere gitmenin en iyi yollarından bir tanesi nedir? Bildiğin yoldan bildiğin iş yapmaktır, değil mi? İşte Renault da tam olarak bunu yapıyor. Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Yeni Renault Twingo dışarıdan bakıldığında biraz sempatik, biraz tatlı gözüküyor olabilir ama bir bu kadar da yerin altında var. A segmentinin Avrupa pazarındaki payı %5'in altında. Fakat Renault üşenmemiş, gitmiş bir araştırma yapmış. Demiş ki biz en iyi bildiğimiz iş ne, en iyi yaptığımız şey ne? Ufak sınıftaki otomobillerde biz daha başarılıyız. Bakmış şöyle bir etrafına, A segmentinde %5'ten daha az bir pay var. Düşünmüş, demiş ki ya bu otomobillerin bu kadar az tercih edilmesinin nedeni bu otomobillere daha az talep gelmesinden kaynaklı değil. Bu otomobilleri insanlar evlerinin ikinci otomobili olarak kullanıyor. Durum böyle olunca A segmentinde az satan markalar birer birer rekabetten elenince Renault'da en iyi bildiğimiz şeyi yapacağız deyip yeni Renault Twingo'yu karşımıza çıkardı. Tabi birkaç farkla. Yeni Renault Twingo ilk kez yollara çıktı 1992 yılından bu yana tam tamına 4.1 milyon satarak A segmentinin adeta demirbaşı haline gelmiş bir model oldu. Renault'un yine benim çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de elektrikli dönüşümle beraber geçmişte ikonik hale gelmiş otomobil modellerini yeniden günümüze uyarlaması oldu. Renault 5 ve Renault 4 bunun en büyük örneği. İşte bir diğer ikonik modeli, tatlı mı tatlı, sevimli mi sevimli Twingo da artık tamamen elektrikli olarak şehir içi otomobil olarak 20 bin euronun altında en ucuz satın alabileceğimiz elektrikli otomobil olarak yollara çıkmak için gün sayıyor. Hatta Renault şöyle de bir challenge'a sokmuş kendisini. Biz 100 haftada bir otomobil geliştirmeliyiz demiş ve otomobil tarihinde de 100 haftada geliştirilen ilk otomobil olma özelliğinde yine yeni Renault Twingo'yu bahsedebiliriz. Tasarım detaylarına baktığımız zaman aslına bakılırsa bu otomobilin 100 haftadan da daha kısa bir sürede ortaya çıkarılabileceğini görüyoruz. Çünkü 1992'deki tasarımla 2026'daki tasarım neredeyse birebir de aynı. Ön taraftaki farlar, ızgara tasarımı, kaputun geliş açısı, otomobilin tüm detaylarıyla retrofit kavramına adeta yeniden hayat buldurmuş. AMPR platformu üzerinde yeni Renault 5 ve yeni Renault 4 ile beraber geliştirilen Twingo Slovenya'da üretilecek dostlar. Bu da bu otomobilin yine 20 bin euronun altında satın alınmasını sağlayacak detaylardan bir tanesi oluyor. Çünkü Renault diyor ki biz diyor bu otomobili öyle bir fabrikada üreteceğiz ki ulaşacağı pazarlara mesafesi 1000 kilometre olacak. İşte böylesine işlevsel, uygun maliyetli ve adeta bir ustalık eseri olan yeni Renault Twingo 1992'den miras aldığı bu tasarımı 4 kapılı şekle evrilmiş dostlar. Ben bu profile baktığım zaman 2010'lu yılların Renault modellerini görüyorum nedense ama olsun. En azından 4 kişilik, yani 2 kişilik bir otomobil olsa emin olun satış tarafındaki şansı çok daha azalırdı. Boyutsal olaraksa 3.79 metre uzunluğa sahip. Dingil uzunluğunda ise 2.5 metre dostlar. Şimdi bu şekilde söylediğim zaman belki gözünüzde canlanmayabilir ama yolda bir iON ya da elektrikli bir Dacia Spring gördüğünüz zaman Yeni Renault Twingo'yu da görmüş kadar olabilirsiniz. Çünkü boyutu olarak onlara çok yakın ve benzer durumda. Bir de ben böyle üzerine düşünülmüş, uğraşılmış otomobilleri çok seviyorum. Yeni Renault Twingo'nun stoplarındaki şu plastik detayları görüyorsunuz değil mi dostlar? Bunlar sadece tasarımsal değil, rüzgar direncine de yön vererek otomobilin menzilini arttırmaya yarıyor. İç mekanda ise yine çok teknolojik bir Twingo bizi karşılıyor. Otomobil tarihinde bir ilk. Google'la beraber çalışan Renault direksiyon arkasına 7 inç büyüklüğünde, orta konsolda ise 10 inç büyüklüğünde bir ekranla geliyor ve OpenR işletim sistemine sahip bu ekranla beraber yapay zeka desteğini kullanabiliyorsunuz. Bu belki şu an bir anlam ifade etmiyor olabilir ama 5G ile de birleştikten sonra adeta otomobil bir otomobil değil, ailenin yeni bir ferdi olacak. Ne demek istediğimi yakın zamanda çok daha net biçimde tekrar anlatacağım. İç mekan elbette biraz daha kişiselleştirilebilir detaylarla dolu. Konsol ve kapı içleri arabanın dış gövde rengiyle beraber alınabiliyor. Direksiyon arkasındaki vites kolu da yine renklendirilebiliyor. Yani otomobile böyle kişisel detaylar katabiliyorsunuz. Benim şu konuyla ilgili bir sorun var ama. Renault diyor ki bu otomobil evet A segmentinde ama biz iç mekandaki yaşam hacmi konusunda B segmentinin boyutlarını sunuyoruz. B segmentinin ferahlığını sunuyoruz. Geçtiğimiz hafta sonu Renault bayisindeydim. Hatta Renault bayisinden de ziyade birkaç tane bayi böyle gezdim. Ne otomobiller var, neler var, neler yok, malzemeleri nasıl, neler hissettiriyor onları deneyimlemek için. Şunu fark ettim. Renault 5'te bir dönüşüm otomobil, retrofit diyebileceğimiz bir otomobil ve ben o otomobile inip binmekte çok zorlandım. Yani o eskiden biz ufak sınıftaki otomobiller için derdik ya, dışarıdan ufak gözüküyor ama içine bindiğimiz zaman gerçekten büyük bir yaşam alanı var diye. Yani YMG Mustafa Baranlı'da da aynı otomobil var. Adam 2 metre boyunda 2 metre eninde nasıl sığıyor otomobile? İnanın kara kara bunu düşünüyorum. Eğer ki yeni Renault Twingo'da böyle olursa açıkçası beni büyük bir hayal kırıklığına uğratır. Umarım iç mekan hacmi konusunda dediği gibi A segmentinde olmasına rağmen B segment boyutlarını bize yaşatır. Arka tarafta 16 santimlik bir diz boşluğu var dostlar. Omuz genişliği ise bir camdan bir cama 1.3 metre. Camdan cama demişken şu detayı fark etmişsinizdir. Yeni Renault Twingo 4 kapılı olmasına rağmen bir tek kapı geleneği arka kapılarda kelebek camı kullanıyor. Bu da otomobilin hem uygun fiyatta olmasının hem de işlevsellik konusunda bence kabul edilebilir bir şey. Ayrıca geçmişine de bir gönderme olmuş. Bunu da sevdiğimi söyleyebilirim. Bagaj hacminde ise arka koltuklar normal konumundayken 360 litrelik bir hacme sahip olacaksınız. Tabii 1992 yılındaki Twingo'da da yaşattığı ve adeta onunla özdeşleşen tamamen yatan koltuklarıyla beraber 17 santim ileri ya da geri gidebiliyor. Böylece siz tüm koltukları yatırdığınız zaman 1000 litreye yakın bir hacme iç mekana sahip olacaksınız. Bagaj halısının altında da elektrik kablolarınızı koyabileceğiniz 50 litrelik bir hacim var. Teknik tarafta ise şimdi şaşırmaya hazır mısınız? AMP-R platformu üzerinde yeni Renault 5 ve yeni Renault 4 ile beraber geliştirilen yeni Renault Twingo. Ön akslarını Renault 4 ve Renault 5'te aynı olarak kullanmış. Arka taraftaki kullandığı torsiyonsa şu anda halihazırda üretimde olan Captur'la aynı. Yani 1200 kilogram gibi gerçekten hafif bir otomobil için güçlü bir alt takıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Bununla beraber batarya tarafında ise 27.5 kWh hacminde bataryaları bulunuyor. Evet, kulağa ilk duyduğumuz zaman küçük gelebilir. Bu bataryalarla beraber de 60 kW yani 82 beygir gücü destekliyor. Sıfırdan 50'ye çıkma süresi 3.85 saniye olan yeni Renault Twingo stoplardaki ufak kanatların da yardımıyla 0.65 rüzgar katsayısına sahip. Böylece 27.5 kWh hacmindeki bataryasıyla 262 kilometrelik bir menzile sahip olacaksınız. Hatırlarsanız Hipster'da da aynı çalışma yapılmıştı. Bir insanın ortalama günde 35-40 kilometre gittiği varsayılmıştı. İşte yeni Renault Twingo ile beraber 262 kilometrelik menzil haftaya vurulduğu zaman bir hafta boyunca tek şarjda otomobili kullanabileceksiniz. 27.5 kWh hacmindeki bataryayı da işte, ofiste ya da evinizde şarj etmek de çok daha basit ve kullanışlı. Ayrıca dostlar, yeni Renault Twingo'da Renault'un mobil aplikasyonunu da kullanabileceksiniz. Bu şekilde arabanız eğer şarja bağlıysa siz daha gelmeden mobil aplikasyon üzerinden arabanızın ısıtmasını açabileceksiniz ki özellikle kış günlerinde siz gelmeden otomobiliniz ısınmış olacak. 6.6 kWh AC hız standart olarak geliyor ve yanında da 5 metrelik kablo geliyor dostlar. Bu şekilde %10'dan %100'e 4 saat 15 dakikada yeni Renault Twingo'yu şarj edebileceksiniz. Bununla beraber opsiyonel şekilde 11 kW AC ve 50 kW DC'de bulunuyor. AC ile %10'dan %100'e 2 saat 35 dakika, DC hızlı şarjda %10'dan %80'e 30 dakikada yeni Renault Twingo şarj oluyor. Bununla beraber bugün birçok pahalı otomobilde dahi olmayan V2 ile yani otomobilden enerji almamızı sağlayacak sistem de yeni Renault Twingo'da bulunuyor. Güvenlik tarafında da 6 adet hava yastığı standart olarak geliyor. Bununla beraber 24 adet ADAS güvenlik özelliğinde yine yeni Renault Twingo'da kullanabileceksiniz. Bu da şehir içinde evin ikinci otomobili için fazlasıyla yeterli. Şöyle de bir şey söyleyebilirim. Evin ikinci otomobili olmasını da geçtim. Evin tek otomobili olabilecek özellikleri Twingo'ya veriyor. Nedendir bilmiyorum ama yeni Renault Twingo beni gerçekten heyecanlandıran modellerden bir tanesi oldu. Hem retrofit kavramını gerçek anlamıyla yaşatan bir model olması, hem 20 bin euronun altında bir satış fiyatına sahip olması, hem de menzil, batarya performansının yanı sıra mobil aplikasyonlarla iletişimi de yeni Renault Twingo'nun şansını arttırıyor. Peki siz yeni Renault Twingo hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Yeni Renault Twingo ile ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Bu otomobilde neler iyileştirilebilirdi? Neler olmalıydı? Yani en basitinden o kelebek camlar hakkında ne düşünüyorsunuz? 27.5 kWh hacmindeki bataryası hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu otomobil 60 kW yani 82 beygir bir güce sahip.
Elektrikli otomobillerde böylesine düşük beygir güçlerine pek de fazla alışkın değiliz. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz dostlar. Yorumlar kısmında diğer izleyicilerimizle beraber bir forum kültürü oluşturmaya devam ediyoruz. Ayrıca 100 bin abone olmamıza doğru adım adım ilerlerken bizlere destek olarak yanımızda olduğunuz için de sizlere çok teşekkür ederim. Siz sonraki videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.